Arkadaşlar herkese merhabalar. yirmi altı Ocak e, Salı günü vermiş olduğum tahminim henüz başlamadı. Videomu erken çekmek istedim. E, yaklaşık olarak bir saat sonra başlayacak maç ve maçın tamamlanması e, gece yarısını bulacak. Bu yüzden videomu erken çekmek istedim. yirmi yedi Ocak e, Çarşamba gününe bir tane tahmin çıkardım ve güvendiğim bir tahmin. Güzel bir oranı var. Analizimi yaptım ve sizlere tahminimi çıkardım. O tahmini vereceğim. Ama o tahmini vermeden önce grup hakkında kısa bir şey söylemek istiyorum. Gruba gelen arkadaşlarımız oldu. Instagram'dan grup kurduk biliyorsunuz ki katıla gelmek istemeyenler için ve katılamayanlar için, katıla giremeyenler için. Ee, Instagram'dan grup kurdum. Instagram'dan e, tahminlerimi paylaşıyorum ve hani maçları tartışıyoruz oradan, konuşuyoruz. E, canlı bahis olursa canlı bahis de vermeyi düşünüyorum. Hafta sonu bilhassa e, bülten geniş olduğu için hafta sonunda canlı bahis vermeyi düşünüyorum. Sonuçta hafta sonu sokağa çıkma yasağı var. Hepimiz evdeyiz ve hani böyle değerlendirebiliriz. Maçları izleyerek canlı bahis paylaşabilirim sizlere. E, bunun haricinde Euroleague tahmini paylaşmıştım bugün. Hemen şöyle göstereyim. Yani henüz bir maç tamamlanmadı ama söyleyelim. Anadolu Efes maçına ben bugün e, grupta dokuz sayı fark atar dedim arkadaşlar. sekiz buçuktan bir dedim. Anadolu Efes on dört sayı farkla kazandı. bir elli oranı vardı. Oran gün içerisinde yine yükseldi. E, on dört sayı farkla kazandı. İkinci maçımda Fenerbahçe kazanır demiştim. bir otuz sekiz oranı vardı. Şu an kırk dört otuz yedi önde ve kazanacağını da düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Maçı vermeyeceğini düşünüyorum. İki tane Euroleague maçı verdim. Bir tane kale tahmini verdim. Kale tahminimde Inter maçı henüz başlamadı. Yani bu tarz maçlar veriyorum Instagram'dan. İsterseniz e, grubumu da gösteririm ama şu an hani isimler olduğu için e, göstermeyeyim arkadaşlar. Orada çünkü isimler gözükecek şimdi grupta. Ama bana Instagram hesabımızı açıklama kısmına bırakacağım ben. Instagram e, Bahis Kurdu bir bizim Instagram hesabımız. Oradan bana ulaşabilirsiniz. altmış T L bir ücreti var, aylık ücreti. Ee, yani çok bir şey değil arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Çünkü güzel bir grup oldu. Herkes kendi düşüncesini yazabilir. Ben de kendi analizlerimi yazıyorum. Oradan tartışıyoruz. Ve e, güvendiğim bahisleri paylaşıyorum sizlere, biliyorsunuz ki. Katıldaki verdiğim tüm maçları oradan da veriyorum. Ve e, dediğim gibi canlı bahisleri de paylaşacağım. Hani e, gruba gelmeniz daha mantıklı bence şu anlık. Katıla da gelebilirsiniz tabii. Katıla da gelmenizi tavsiye ederim ama katılda dediğim gibi her, hemen göremeyebilirsiniz canlı bahisleri veya paylaştığım tahminleri hemen görmeyebilirsiniz. Ama Instagram'da direkt bildirim geldiği için sizlere mesaj paylaştığım an Instagram'ın daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum ve Instagram'a bekliyorum arkadaşlar sizi. Yarına da Euroleague tahminlerim var. Güzel tahminlerimi paylaşacağım katılda. Bu yüzden katıla gelmenizi e, bekliyorum. Yani katıldan ziyade Instagram'a gelmenizi bekliyorum. Instagram'da güzel tahminlerle karşınızda olacağım. altmış T L dedim ücret söylüyorum arkadaşlar. Hani e, Bütün cevapları veriyorum. Gösterdim de. Hani e, soruların cevabını paylaşıyorum burada. Gelmek isteyenler ben katılmak istiyorum yazsın. I B A N göndereyim, oradan konuşalım arkadaşlar. D M'den bana mesaj atarsanız anında cevap veriyorum. Konuşuyoruz. Herhangi bir problem, herhangi bir sorununuz olursa yine yazabilirsiniz. Oradan konuşabiliriz. Ben sizlere yardımcı oluyorum. Ee, bekliyorum e, Instagram'dan. Takipçimizi de arttıralım. Instagram'dan da bizi takip alın arkadaşlar. Ee, güzel gidiyoruz. Umarım bugün de kazanırız. beşte beş yaparız. dört gündür kazanıyoruz biliyorsunuz ki. Ee, bugün de kazanırsak beş olacak. Ee, hafta içinde güzel kazançla kapatacağımızı düşünüyorum ben. Bülten biraz kısıtlı olduğu için bu salı gününe bir maç verdim. Çarşambaya da bir maç vereceğim. Olsun, az olsun ama öz olsun. Az kazanalım, küçük kazanalım. Hafta sonuna sermaye olsun ki hafta sonuna güzel tahminler paylaşacağım. Bir kupon kesin paylaşıyorum. İkinci kuponda güvendiğim kupon olursa ikinci kuponu da paylaşacağım hafta sonuna. Ee, bir tane maç çıkardım. yirmi yedi Ocak e, çarşambaya dair Atalanta Lazio maçı. Ee, İtalya Kupası çeyrek final mücadelesi saat on dokuz kırk beşte başlayacak. Şöyle içine girelim. Ee, maçımız saat e, dediğim gibi on dokuz kırk beşte başlayacak. Hatta T R T Spor'da naklen yayınlıyor maçı. E, maçın hakemi Luca Pairetto. E, hakemin daha önce e, maçlarını izledim, yönettiği maçları. Yarın çok zevkli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Atalanta'nın maçları çok zevkli geçiyor. Ben e, çok iyi e, takip ediyorum Atalanta'nın maçlarını. Oyun planını çok beğeniyorum. Gol pozisyonlarına çok giren bir takım. E, bu yüzden beğeniyorum Atalanta'nın maçlarını. İzlemekten zevk alıyorum. Yarın zevkli bir mücadele bekliyorum. Bu iki takım ligde ne yapmış? Hemen ona bakalım. E, sezonun e, ilk maçında Lazio'nun sahasında karşı karşıya gelmişler. Yani iki bin yirminin Eylül ayında Atalanta dört birlik skorla kazanmış. Dediğim gibi Atalanta gerçekten e, büyülüyor beni. Çok e, iyi oynuyorlar. Yani e, ben e, Atalanta'nın kadrosunu da çok seviyorum ve oyun anlayışını da çok beğeniyorum. E, zevkli bir mücadele bekliyorum yarın. Form grafiği olarak baktığımızda Atalanta zaten form grafiği üstün bir takım. Aynı şekilde Lazio da formunu tutmuş takım. Roma'yı yendi, Sassuolo'yu yendi, e, Fiorentina'yı yendi, Parma'yı yendi gibi e, sonuçlar aldı. Oran olarak Atalanta'nın oranı düşük. Neden e, bu kadar düşük açtıklarını tam kestiremiyorum. Tabii ki dört birlik ligde galibiyet var. Deplasmanda, yani Lazio'nun sahasında Atalanta dört birlik skorla kazandı. Bu yüzden zaten mutlak favori olarak görünüyor. Yani Lazio'da e, çok bariz eksik de yok. E, ama dediğim gibi e, belki rotasyonlu kadroyla da çıkabilir takımlar ama e, ciddi bir maç olduğu için ben çok rotasyona gidileceğini düşünmüyorum bu maçta. Hani e, Zevkli bir mücadele bekliyorum. Ama benim tahminim alternatif bir tahmin. E, şu şekilde hemen göstereyim arkadaşlar. Ben dört buçuk kart üst diyorum. bir altmış oranı var. Oranı da beni e, ben beğendim yani oranını. Yani karşı gol var bahisini verecektim aslında bir kırk orandan ama yani bir kırktan e, denemek istemiyorum. Belki çok yüklenme olur. E, kısır da geçebilir maç ama Atalanta'nın maçları genelde çok zevkli geçiyor. Kupa mücadeleleri de zevkli geçer. Ama ben karşı gol var oynamak isteyen oynayabilir. Olabileceğini düşünüyorum. Daha çok düşünüyorum. Ama kart bahisinde olabileceğini çok düşünüyorum. Çok analiz ettim. Çok sıkı hakemi de e, takip ettim. Hakem bu sezon e, altı tane İtalya e, Serie A'da maç yönetmiş. dört tane de Serie B'de maç yönetmiş. E, Serie A'da yönetmiş olduğu maçların e, toplamında yani altı maçta e, ve toplam on maçta, hatta ilk önce on maçı söyleyelim. E, Serie B ve Serie A'da yönetmiş olduğu toplam on maçta e, kırk dokuz tane sarı kart göstermiş. E, beş yanılmıyorsam dört veya beşte kırmızı kartı vardı. E, yani genel itibariyle maç başına beşin üzerinde, yani beş nokta iki gibi bir ortalama var kart göstermede. Zaten e, son maçında da e, bu iki takımın oynamış olduğu son maça da baktım ben. Hatta şu şekilde hemen birlikte göz atalım. E, Eylül ayında oynamış oldukları maçın hakemi tabii ki farklı ama karta baktığımızda iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kart çıkmış arkadaşlar. Maç çok sert geçmişti. Yani skor farkının açılması, açılması bile engel olmadı. Yani üç sıfır olmasına rağmen ilk yarıdan hani beş tane kart çıktı. Tabii bu maç kupa maçı. Kupa maçı biraz daha yumuşak olabilir ama bu iki takım ezeli e, rekabet içerisinde ve e, derbi niteliğinde bir maç. Çok zevkli bir maç bekliyorum. Kupada tur geçmek isteyen her iki takım da tur geçmek isteyecektir. Finale yükselmek için çabalayacaktır. Buradan sonraki tur yarı final. Tek maç usulü oynandığı için çok e, zorlu bir maç bu maç. Ben o yüzden beş tane kartın çıkabileceğini düşünüyorum. Hakemi de inceledim. Dediğim gibi hakemin istatistikleri de bu şekilde. Son maçlarında altı yedi kart çıkardığı olmuş. Yani bu maçta da beş kartın bir altmış orandan çıkabileceğini düşünüyorum. Benim ilk tahminim bu. Karşılıklı gol vardı olabilir. Dediğim gibi Atalanta Lazio maçları çok zevkli geçer. Her iki takımdan da gol bekliyorum. Ee, atağın çok olabileceğini düşünüyorum. Ama e, bu maçlarda sertlik oranı artacağı için, çok sert müdahaleler olacağı için e, kartın çıkma olasılığı da bir o kadar yüksek. Zaten son maçında gösterdim. dokuz tane kart çıkmış. Bu maçta da bu şekilde e, bekliyorum. Ha, kırmızı kart olabilir mi? Olabilir. Kupa mücadelesi, bir takım iki sıfır, üç sıfır geriye düşerse, yani Atalanta e, ligdeki e, serüveni gibi, ligde üç sıfır öne geçtiği gibi olursa mesela Lazio kırmızı kart yiyebilir veya Atalanta kırmızı kart yiyebilir. Kırmızı kart da olabilir ama üç on oran yüksek bir oran. Tabii sürpriz kuponlarla da değerlendirebilirsiniz.
Ben normal kart bahisine yöneldim. Tabi sarı kart da geçerli. İkinci sarıdan e, kırmızı kart gösterdim. üç karta çıkıyor biliyorsunuz ki. E, daha mantıklı bir seçim. dört buçuk kart üstünü öneriyorum. Hatta beş buçuk kart üstü değerlendirebilirsiniz. Yani küçük miktarlar basabilirsiniz. iki yirmi beş oranı var beş buçuk kart üstünde. Yani orana göre kendiniz ayarlayın ama ben bir altmıştan beş tane kartın çıkabileceğini düşünüyorum. Hakemi de inceledim, dediğim gibi analizlerimi yaptım. Yani kartın çıkabileceği bir maç çıkardım sizlere. Ee, bunun haricinde geri kalan mücadeleleri Premier Lig'den e, ve Süper Kupa mücadelesi var biliyorsunuz ki ülkemizde. Geçtiğimiz sezonun e, şampiyonu Başakşehir, e, Ziraat Türkiye Kupası'nın şampiyonu da e, Trabzonspor'la karşı karşıya gelecekler. E, onun tahminini de katılda paylaşacağım. Katılda tahminimi ileteceğim. E, analizlerimi yapıyorum şu an. E, katıl dedim yani grupta da vereceğim, katılda da vereceğim. Aynı arkadaşlar, hiçbir değişiklik yok. Bu yüzden e, sorularınızı tek tek yanıtlıyorum burada. Yani Instagram'daki grup aynı. Katıldaki tüm maçları veriyorum. Zaten katıldan ekran görüntüsü alıp katıldaki verdiğim yazıları, tahminleri alıp gruba atıyorum. Ve grupta da dediğim gibi canlı bahisler paylaşımı yapacağım. Canlı bahisleri katıldan da vereceğim. Tabii ki hiçbir farkı yok. Katıldaki arkadaşlar için de bunu söyleyeyim. Ee, katılda da vereceğim canlı bahisi. Ama dediğim gibi Instagram'da direkt bildirim olarak size gelir. Attığım mesaj direkt size geleceği için daha erken görürsünüz maçları. Bilhassa canlı bahislerde daha erken görürsünüz. Yani Instagram'a gelmenizi tavsiye ederim, Instagram grubuma. Instagram açıklamaya bırakıyorum Instagram kısmını. Lütfen arkadaşlar, emek veriyorum. Yani katılmak istemeseniz dahi Instagram hesabımızı takibe alabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda sürpriz e, tahminler paylaşabilirim oradan da. Yani buradan videomda vakit ayıramıyorum ama Instagram'dan da e, sürpriz kuponlar çıkarırsam arada sistem kuponları oradan paylaşmayı düşünüyorum. E, Instagram'ımızda mutlaka takip alın. Instagram'dan sürpriz tahminleri de paylaşabilirim sizlere. E, mesajlarınızı bekliyorum. Katılmak isteyenler ben katılmak istiyorum diyebilir. Ona göre I B A N gönderirim ve e, ücret gönder göndermez grubu alıyorum zaten. E, bugünün maçları geçti artık, yarının maçları olarak. Bu cumaya kadar açık arkadaşlar grup, onu da söyleyeyim. Cuma gününe kadar yani dört üç günlük süreniz var. üç gün içerisinde açık grup. Ee, onun haricinde grubu kapatacağım, yani karışıklık olmasın diye. Bu haftalık grubu kapatacağım. Da bir daha ne zaman açarım belli olmaz. Bu yüzden e, gruba bu hafta içinde gelmenize fayda var. Cuma'ya kadar e, katılmak isteyenler bana mesaj atsın. Gruba hemen alayım. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. E, bol kazançlı günlerimiz olsun. Görüşmek üzere.